Ben Arif. Bugün küreseldeki en yüksek win rate'e sahip desteğiyle mücadelede ilerlemeye çalışacağız. İyi seyirler. Mini Pekka'mız vuruyor. Çok güzel bir hasar çıkarttık. Tabi ilk maçlar olduğu için rakip biraz kötü gelmiş olabilir. Şöyle bir goblin makinesi bırakalım. Goblin makinemiz kuleye de vuruyor. Rakip de mezarlık destesi oynuyor sanırım. Yine Muhammed Light'ın kullandığı deste. Bir mini Pekka basacağım onların önüne. Cevap verecek kart olmadığı için kulesini alıyoruz arkadaşlar. Rakibin elini saymak o yüzden çok önemli. Keşke pankek atmasaydı çünkü golem basacağım. Şöyle bir sarmaşık kötü attık. Kuleye de vurabilirdik aslında. Yavru ejder golemimizi hızlandırdığı için çok erken vardı kuleye. on iki level golem kulede patlayacak şimdi. Çok iyi oldu. O fırın biraz yaklaşınca onun üstüne me-, şey, e, mini Pekka atarız. Sıkıntı yok. Şöyle arkadan bir minyonlar. Şöyle bir mini Pekka'ya bastık. Çok güzel fırını aldık. Şöyle bir golem atacağım. Evrimli fırın. O Valkür bizi çok kötü etkiledi ama olsun. Şöyle bir sarmaşık. Zaten maçı kazanacağız. Büyük ihtimalle. O kuleyi de alırsak güzel olur. Alamadık.
O mezarlık bizim kulemizi almaz. Güzel. Böyle bir sarmaşık atalım. Aslında saçma bir sarmaşık ama yine de iyi tuttuk. Rakibe bravo diyelim. Aslında çok iyi oynamadı ama olsun. Bugün ilk galibiyeti olduğu için tabii iki yıldızlı şanslı kutu veriyor. Şunu da açalım. Güzel. yüz elli dört gündür oyunu oynuyormuşum arkadaşlar. yüz elli dört. Neredeyse yarım yıl. Rakibimiz Leon. Arkadan bir goblin makinesiyle başlayalım. Aslında biraz pahalı bir başlangıç ama olsun. Şöyle bir barbar varili. Kuleye vurmasını istemiyorum. Bu Valkür'ü goblin makinesi alır diye tahmin ediyorum. Adam yine mezarlık oynuyor sanırım. Evet. Çoğu insan da bu desteği oynuyor artık. Çok agresif oynadı aslında. Köprüden bir mini Pekka basabiliriz. Hadi mini Pekka. Allah kahretmesin. Az kalsın kuleye indiriyordu bir tane. Yaklaşık sekiz yüz hasar vuruyor mini Pekka zaten. on bir seviyesi. Golemi basacağım. Sonuçta elimizde minyonlar var. Devrimli, e, ejderhamız da elimizde. Şöyle yapalım. Bir de varil atalım minyonlara. Vurmasın diyecektim ki iyi atmışız. Vurmadı gerçekten de. Şimdi yavru ejderle hızlandıralım onu. Sol taraftaki ha-, hasara göz yumduk. on üç, on üç seviye golem olacak diye düşünürken yavru ejdere verdi. Sıkıntı yok. Kuleyi verdik ama o kuleyi alabilir miyiz ki? Evrimli fırın. Yavru ejder kulede. Çok güzel. Ama kuleyi alamadık. Kuleyi hemen almamız lazım. O yüzden bir tane daha golem attım.
Goblin makinesi. Bir mini Pekka atalım. Onu öldürünce minyonlar da atacağım. Şimdi minyonlar. Ah be, zehire attık. Şöyle bir Allah kahretmesin. Hah, güzel. Evrimli fırın. Kötü oldu bu ya. Barbar varili. Sanırım yenildik. Olsun. Yapacak bir şey yok. Şunu da alalım. Biz golem oynadığımız için rakibin başlamasını bekliyorum. Başlamazsa bizim için daha iyi. üç x'e iki x'e kadar bekleyebiliriz. Yanlışlıkla üç x dedim. Biz şöyle bir goblin makinesiyle başlayabiliriz. O ateş ruhu vursun, sorun yok. Fırını da aldık. Çok güzel. Dev iskeletin bombası çok vuruyor ya. Şöyle bir mini pekka atalım. Adamın goblin laneti varmış, bunu bilmiyorduk. Bayağı bir hasar yedik. Önüne golem basalım mı? Basmayalım, vazgeçtim. Şöyle bir yavru ejder atalım. Mini Pekka ile onu durdururuz. Şöyle bir barbar varili atalım.
Goblin makinesi. Yaramaz kuleye azıcık vurabilir, sorun yok. O roket ıskalandığı için çok vurdu aslında ama. Şöyle bir tahmin güzel. Biraz geç bir tahmin oldu ama olsun. Tahmin tahmindir sonuçta. Kulübesini elden çıkardığı için golemle vurabiliriz bence. Evrimli fırın ve yavru ejderimiz de var. Şöyle bir sarmaşık. Kulübeyi döndürdü. Bu yüzden onu döngüye alabiliriz. Köprüden bir daha golem. Kazandık mı? Çok güzel. Bir maç daha yapalım. Rick. Rakibimizi bulduk. Şöyle bir yavru ejderi arkadan bırakalım. Dev destesi mi oynuyor acaba? Tazı da olabilir. Tazı veya dev. Mega şövalye mi? Şöyle bir goblin makinesi atalım. Çok güzel kasırga. Bizim açımızdan tabii ki. Şöyle bir barbar varili hem kuleye vursun hem onları temizlesin. Pankek ona gitmese iyiydi ama. Gerçi gitmeyecek herhalde zaten, aynen. Çarpma attığı için golem basabilirim. Golem bir iksir az, aza gelmiş oldu. Şimdi şöyle bir yavru ejder atalım.
Adamın bize vurduğundan daha çok vuracağımıza eminim. Hatta belki üç taç bile atabiliriz. Bu Mega Şövalye bence yeterli değil. Şöyle bir sarmaşık. Çok iyi savundu aslında Mega Şövalye ya. Yeterli değil dedim ama gerçekten çok iş yaptı. Olsun, yine golemitler orada patlayacağı için sorun yok. Ana kuleyi de açtı. Şöyle bir hemen barbar varili. Balıkçıya boş veriyorum. Oradan bir golem basalım ortadan. Evrimli megası yokken yakalamaya şansımız var. Bir de arkasına goblin makinesi mega şövalyeyi fırına atacak. Evet. Çok kötü oldu. Minyonlarla onu kesebilir miyiz? Şöyle bir sarmaşık. Golemimiz kuleye aldı çok iyi bir şekilde. Fırını bastım. Çok güzel savunma. Artık maçı kazandık sayılır. Bir mini pekka basalım. Sen golemle uğraşırken maç biter zaten. Güzel oyundu. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.